Reload etme işte şunu. Ya. İyi sprey attım orada. Prefire atıyordum. Kafanı uzattım kanka.
Allah.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sinem'le beraber Duo versus maç attık. İzleyicilerimiz de katıldı. Biz oynarken çok eğlendik. Umarım sizler de çok eğlenirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Niyeyim?
O siz nerelerdesin?
Ha, vermedi.
Ses verdin mi? Lan.
Tamamdır.
For the red team!
Geldi.
Aga be.
C E.
Aman üçüncü şahıs izle izlemek yok.
Üçüncü şahıs falan asla izlemedim.
Dead! Cover me!
Üçüncü şahıs izlemedim.
Aa.
Şans eseri karşıma çıktı. İsmail teşekkürler takibin için.
Lan be.
Şu anlık alan.
Lan.
Sinem abla gel.
Geldim İlmim. Geldim abam. Seni iki tek vurdular.
Helal be.
Salmam onlara.
Aynen.
E ama kanka yani ha.
Kanka kayıttan görürsün. Üçüncü şahıs falan kesinlikle izlemiyorum.
Üçüncü şahıs diyebilirsin abi.
Hayır şey üçüncü şahıs izleme diyor da.
Bayağı kolsuzluk yaptım ha.
Oy nasıl güzel kaçıyorum var ya şu an.
<laughs>
Canım az, kaçmak zorundayım.
Oğlum ben niye
No mercy! Cover me!
Tüh.
iyi sprey attım oradan.
Kanka be. Ölmedi.
Bak bilerek yakın giriyorsun. Yakından yapamadığımı biliyorsun. Sen adilik yapıyorsun.
Hayır hiç de bile.
Sen niçin böyle yapıyorsun? Şşş, Hilmi'cime sıkan.
Hiç de bile. Bendim.
Abla.
Hilmi'cim aldım intikamını ablam. Burada bir M dört buldum. Ben bunu alırım.
Lan sık sıkamadım. Tuşa basamadım. Tuşu çok uza... Kanka tuşu mu uzaklaştırdın sen? Basamıyorum bazen.
Hayır. Tüh be. Olmaz.
Clear! Reloading!
Oh.
Vay.
Hilmi. Prefire atıyordum. Kafanı uzattın kanka.
Ya kızlar üçüncü şahıs izliyor ya.
Mermine senin. Aga be, son anda var ya. Bir de üçüncü şahıs yok diyor bir de.
Kim diyor?
Aynen abla. İzliyor izliyor.
Sen diyorsun üçüncü şahıs izlemek yok diyorsun, orada pusmuşsunuz üçüncü şahıs yapıyorsunuz.
Ben puslam pusmuyorum kanka.
Oo. M iki yüz kırk dokuzu çekmişsin.
Aynen kardeşim. Yaptım bir şeyler.
Killing spree for the blue team!
Lan reload etme işte şunu. Ya. Aga be. Abi bir adam öldürdükten sonra reload basıyorum ya.
Hilmi buradan geliyorlar iki kişi.
Target down!
Aga be.
Cover me!
Aa.
Ölmedi.
Ah.
Arkadan gelmiş.
Aynen.
Nice shot!
Çok iyi. Samet vermiyoruz. Arkadan gelmiş Samet.
Üçüncü şahısı yapmıyorum sonuçta, arkalıyorum.
Yok canım, ben de bir şey demedim kanka.
Aynen.
Abla burası burası abla.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Üçüncü şahıs kanka.
Dead!
Duvarın arkasına geçmiş ya.
Kanka Allah Allah.
Kanka sabit orada bekliyorsun, bu üçüncü şahıs kasmak ama.
Sabit orada beklemiyorum. Hilmi ile çatışıyordum ben orada. O yüzden oradaydım.
La bana ne çatışıyordun Hilmi'yle, değil değil.
The blue team is in the lead.
Hayır, Hilmi ile çatışıyordum. Ondan sonra sen geldin oraya çatışmaya katıldın. Saçmalıyorsun. Görürsün kayıttan.
Tamam. Tamam be. Bu bizon sana fazla geldi bebeğim, sen onu bana ver. Oğlum biz niye arka arkaya gidiyoruz ya? Oğuz buradan geliyor. Geliyor.
Cover me!
Lan be. Elim ayağıma karıştı.
Aferin İlmi.
Umut ışıkları bir bir söndüler, dost bildiğim kardeşler yoldan döndüler.
Orada hareket edemedim.
Fark ettim.
Lan.
Kill! Reloading!
Hilmi.
Killing spree for the red team!
Evet.
Samet, Sinem nerede?
C E.
Aa! Sen ghostluyor musun ya?
Ne ghostlayacağım oğlum? Yayında komple kafam yerde izler.
Cover me!
Hareket etmiyor ya.
Lan be ya. <laughs>
Bu arkadan bir yerden geldi. Hilmi arkamda.
Clear! Reloading!
Aa, Hilmi bu maçı alacağız.
Neredeler?
Abi buradan döndürmesinler. Bilmiyorum ki Hilmi, her yerden çıkabilirler. Ortada Oğuz abi.
Enemy down!
Ortada Oğuz abi.
Cover me!
Lan be.
Adam.
Mermimin bitmesini bekledin değil mi? Kolsuzluğum tuttu orada. Bir hareket et.
Abi.
Abi.
Yaşasın.
Elim çok terliyor.
Hoye.
Hareket edemiyorum.
Kanka aynı problem bizde de var.
No mercy!
Abla ikisi de orada.
Gördüm ablacığım, birinin canını bayağı aldım. Hilmi buradalar ikisi de.
Clear! Reloading!
Pih.
Abi sende jiroskop var ama haksızlık.
Enemy down!
Kardeşim jiroskoptan değil.
Cover me! Reloading!
Dürbün kapalıyken jiroskop yok.
He.
Dürbün açıkken var sadece. Ben de senin gibi döndürüyorum.
Aferin Hilmi.
Kanka bir de şeylerin tuşların yeriyle oynamışsın herhalde sen. Bazen eğilmeye falan basıyorum.
Kanka ben tuşların yeriyle
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
oynamadım. Buradalar Hilmi.
Be careful. You're losing the game.
Abi.
Adam.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Adam.
<laughs>
Kanka tuşları yakınlaştırmışsın. Vallahi bak.
Clear!
Lan ellemedim diyorum, Allah Allah.
Ya
Ellesem elledim derim.
kanka kanka ben bu kadar uzakta oynamıyordum. Vallahi ellemişsin.
Lan, lan benim de kendiminki yakın zaten.
Nice shot!
Yakın, benim kendiminki de yakın.
Cover me!
Red team victory.
Victory.
Aga be.
Oh yeah bebeğim.
<laughs>
Hilmi'cim eline koluna sağlık balım.
Sağ ol senin de.